Selamünaleyküm arkadaşlar. Başlamadan önce hepinizin ülkemizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı can yürekten kutluyorum. Başta Mustafa Kemal Atatürk, bütün silah arkadaşları, bütün şehitlerimiz, bütün gazilerimiz saygı ve hürmetle anıyorum. İyi ki varlar. Onların sayesinde bugün özgür yaşıyorsak ne mutlu bize. Şimdi arkadaşlar burada size anlatmak istediğim şey pekmez nasıl yapılır? Üzümleri bir çuvala koyarak, çizme giyerek çiğniyoruz. Bu şekilde başlıyoruz. Şimdi her bölge değişik yapabilir. Bizim yaptığımız yıllardır bu şekil bu. Yaptığımız işlem bu. Bazı arkadaşlar pek üzümün üzerine toprağı sererek başlar. Biz ileride kestirme kazan dediğimiz yerde yaparak gidiyoruz. Burada çiğnediğimiz bütün üzümleri şurada biriktirerek burada elde sıkıştırılma olan bir pres var. Preste presliyoruz. Size kısa kısa videolarla birleştirerek sonunda pekmez oluşunu göstereceğim. Orada da enişte istersen nasıl toprağı nasıl çaldığını göster. Git oraya kestirme kazanına. Enişte de kestirme kazanına toprağın ne kadar katıldığını göster. Bak orada. Bak ne kadar kestirme kazanı. Toprağı biz orada koyuyoruz arkadaşlar. Burada üzüm suyunu toprak koyarak, toprak beyaz toprak dediğimiz kirli bir toprak. Özel. Belki ülkenin çoğu bölgesine çıkıyor. Pekmezin mayası topraktır. Ölçü olarak da bunlar artık eller alıştığı için suyun içine orada ilave ediyor. Biz buna kestirme diyoruz. Kestirme kazanı. İlk önce bunları kestiriliyor. Yani ilk kaynama toprakla beraber mayalanıyor aslında. Ve o kazan kaynadığı zaman tekrar çekeceğiz. Nasıl olduğunu devamı gelecek. Evet.
Yeter yeter, bu çok yeter.
Tamam. Çekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi çiğnediğimiz üzümleri artık buradaki mini presimize alıyoruz. Bunun içine de biraz su dökerek şu dışındaki üzümün tatlısını yıkıyoruz. Siz istediğiniz kadar üzüme su dökün. Asla suyun zarar olmaz. Neden zarar olmaz? Çünkü siz bunu kaynattıkça suyla üzüm pekmez ayrılacaktır zaten. Eğer ben buna su dökmezsem pekmezin dışındaki, yani üzümün dışındaki tatlıyı ayıramam. Bunu sıvılaştırarak ayırmış oluyorum. Burada preste bunu sıkmış olacağız. Bu da bizim Üzümümüzün son kalan hurdasındaki ne kadar tatlı varsa hepsini almış olacağız yani. Üzümümüzde biz buna ne diyorduk kalana? Kalana
Cibire. Cibire.
cibire.
Cibire.
Hah. Bizim bölgemizde bu kalana cibire deniyor.
Oradan da sirke yapıyor.
Tabi bundan kalan da sulandırarak yeniden ne alabiliriz? Çok güzel üzüm sirkesi elde edebiliriz.
El sirkesi.
Şimdi bunun üstüne vidalı aleti takıp sıkacağız, karıştıracağız. Gördüğünüz gibi komple yıkıyoruz bunu yani. Bu aşağı yukarı 13-18 kasa üzümü 4 paket falan 4 kova yani 20-60 kilo civarında. Evet arkadaşlar, bu şekilde mini presimiz var burada. Biz burada mengene deriz halk olarak. Gördüğünüz gibi burada sıktıkça artık geri kalan üzümümüzün aklıma gelmedi, cibiresinden kalan son üzüm tatlılarımız artık ayırıyoruz. Şimdi bir miktar sonra bundan damıtma olarak çıkacak. O da çok lezzetli bir, ne diyorduk biz ona, mengene şırası. Az sonra böyle damlaya damlaya yakmaya başladığında çok lezzetli bir üzüm suyu olacak. Buna biz burada mengene şırası diyoruz. Bunu sıkıyoruz. Bekleyip az sonra tekrar sıkacağız. Artık bunun içinden cibire dediğimiz şey kerpiç olarak çıkacak. Kerpici de parçalayarak suya ıslatarak yeniden sirke elde edebiliriz. Evet arkadaşlar. Ne yaptık? Üzümümüzü çiğnedik. Burada üzüm suyunu aldık. Süzdük. Şöyle bir özel yapılma. Bunlar hep krom arkadaşlar. Küflenmemesi için kromdan yapma. Ne yaptık? Presten de suyumuz çıkıyor burada. Süzerek bu suları alıyoruz. Burada kazana toprak ilave ediyoruz. Toprak da kirli bir toprak. Şöyle baktığınız zaman kirli bir toprak bu. Toprak üzümün mayası. Bu toprak yoksa üzüm yok. Kazana da bundan aşağı yukarı bir 3 kilo civarında toprak ilave ederek bu şekilde kaynamaya devam.
Burada şimdi biz kestirme diye bahsediyoruz ama burada mayalanıyor aslında. Toprakla üzüm suyu mayalanmış oluyor değil mi?
Evet.
Burada
Şimdi göbeği açılıyor işte bak.
bak şimdi ortadan yarılıyor derler işte.
Böyle kaynamaya başladı mı?
Göbek açıldığı anda bu işlem bitmiş oluyor. Bakın toprak alttan nasıl büngüldüyor.
Kalktıran bir ateş altına. Ateş kalktır altına. Kalktır. Geçmez ateşe.
Toprak Toprakla üzüm suyu ikisi birbirine burada mayalanmış oluyor.
Tamam, yarıldı, bir şey olmaz. Kalktır kalktır o ateş kalktır. Oldu oğlum, bir şey olmaz. Taşmaz. Ne açıldıktan sonra taşmaz.
Çok güzel. Bakın alttan toprakla üzüm suyun nasıl geldiğini görülebiliyor. Şu şekilde. Şimdi burada kaynadıktan sonra bunlar dinlenmeye alınacak. Bir gün bekleyecek. Ertesi gün veya en az 5-6 saat.
Toprak dibine çökecek.
En az 5-6 saat bekleyecek. Toprak dibine sökecek. Ondan sonra üzerinden berrak su alınarak tekrar kaynayacak. O zaman da pekmez oluşacak. Evet.
Video çekiyor.
Evet. Kazanı ateşten alarak şimdi burada dinlenmeye alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buna da ne yapıyor? Yine üzüm suyu kaynamış üzüm suyu atarak dibinin toprağını yıkamış olduk. Şimdi bu iki kazanda ne oldu? Hazır mayalanmış, yani biz kestirilmiş deriz ama mayalanmış su olarak artık şurada büyük kazanda bu ocakta kaynamaya hazır. Ne zaman? Yarın. İlk hamleyi bitirdik yani. Burada ateş buradan geliyor. Arkadan gördüğünüz gibi. Bakın orada arkadan ateş çıkacağı baca var. Şu bacayla da yukarı ateş gidiyor. Burada kazan kaynıyor. Ateş buradan, odun buradan atılıyor. Evet arkadaşlar. Biz halen çalışmaya devam ediyoruz. Şu anda ne yapıyoruz? Toprakla mayalamış olduğumuz kestirmeleri artık toprak tabanına çöktü. Üstünden suyunu alıp bulandırmadan Allah izin verirse sabah kaynatarak pekmeze döndüreceğiz bu işi. Kazanımızı da hazırladık. Gördüğünüz gibi burada hazır. Sabah artık kaynamaya başlayacak.
İyice dinlendirdik. Aşağı doğru indiğimiz zaman bu tabanda son kalan topraklı yeri de torbalara koyarak
Astım orayı.
burada bakınız, buradan da toprağa süzülüyor. İşte arkadaşlar esas bundan damlayan su pişik.
Gülüm telefonumu sil yeter ya, uğraşma onunla.
Pişik oluyor.
Telefonumu sil yeter.
Pişik şır oluyor.
Uğraşma diyorum ya sen
Damlıyor. Bu çok güzel. Bu şıranın tadı çok güzel olur yani. Bu lezzetli oluyor. Güzel oluyor. Evet.
Hı?
Hacı abi kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Savurmaya devam.
Devam.
Maşallah benim oğlan böyle gitmeden harçlı değil.
Oh.
Valla o bu sene sıralar benim de yıkadan ben savuruyordum ama bu sene o
Kaç saattir kazan şimdi bu şeyde?
Bir saati geçti.
yok.
Bir saati geçti. Kaç saat kaynıyor? 5-6 saat mi?
En kötü 4 saat.
Evet. Arkadaşlar artık ne yaptık? Çiğnedik. Toprakladık, kestirdik.
Kahvaltımızı ettik.
Dinlendirdik. Kazanlardan duru suyu aldık.
Geldiğimizi biliyor musun canım?
Artık ateş buradan veriliyor.
Çeşmeye uğraştık.
Tabii ki burada da böyle ateş varken ne olur?
Yalan yalan bostanı uğraş uğraş bırak.
Biberler ütülür böyle.
Bileyim
Yaptı da
Mısırlar,
olmaz dedik.
büyük
biberler hepsi de ateş bol olunca
kendiliğine boşandı.
kazan böyle kaynamaya devam ediyor.
Ben de bir tarafına çekerdi işte şurayı dökerken.
Evet. Ateşin dumanı da yukarıdan çıkıyor arkadaşlar.
Ama ben de dökülüyor at kesin de dibine düşmüştü, oradan aldım ben dışı güzel değil gibi.
Hiç kimseye mahsuru yok. Burada bunlar dinlenmiş sular.
İyi diye ben kötü yerine.
Bakınız. Bu dinlenmiş su.
Çürük değil işte, gibi şey oluyor.
Gördün mü? Bu dinlenmiş su artık. Yani bu kaynadıkça üzüme pekmeze dönüşüyor.
Almıyor.
Onun içi geçmiş.
Burada da topraklar, kazanların dibine kalan topraklı yer süzülerek en son noktasına kadar kullanılmaya çalışılıyor.
Güzel güzeldi ya. Şu biber
Bizim presimizdeki şey de artık prestekinden geliyor mu daha halen? Mengeneden.
Bir atsam yeterdi.
gelmiyor herhalde.
Bundan da bir kerpiç çıkacak içinden bildiğimiz
En büyük altın içi.
Hapları koydum geldim.
Ben de içmeye de kalsın ne olacak hiç.
kerpiç çıkar.
Bir şey var mı? Kimin haplardan var mı?
Ne kimin bu?
Evet, Göbekli Dede.
Evet, pilav mı yapıyorsun Emin?
Pilav. Tereyağına bak, nar gibi nar kızardı.
Bak nasıl savuruyor adam, sen nasıl savuruyorsun? Bak bak. Bak nasıl savuruyor.
Aa, adam ilk kez yapıyor, ilk kez.
Ha? Ha?
Daha ilk defa yapıyoruz.
Ha?
Söğüt'te pekmez vardı da biz mi yapmadık desene.
Aynen.
Ramazan'ın bir Sivas'ta şey neydi o vardı bizi yapalım yemedik dedi.
Mazot var da bitmişti değil mi?
Ne?
Bezelye miydi? Bunlar bezelye.
İniyor Emin, bak uçak ne kadar aşağıda.
Herhalde iniyor. Ay hakikaten
Evet.
O da pekmezden yapar geldi.
kızma bak.
Koş koş koş.
Balina gibi.
Göktuğ koş.
Sürekli ateş yanarak arkadaşlar savurmak gerekiyor.
Bak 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 ne kadar aşağıda uçak. Gel bu tarafa gel, bu tarafa.
Herhalde Antalya'yı gördü herhalde.
Bak bak. İniyor.
Tersiyona gidiyor.
Güreşler mi yiyorsun?
Aman kafamıza düşmez değil mi?
Korkuluya gidiyor herhalde.
Korktu havaalanı bize.
Güreş sahasına şeye.
Ayıp.
Gördüm anneciğim, çok güzel dedim ya.
Evet, ateş böyle yanıyor.
Pekmezin haşhaşlı yeri gari burası.
Tam pekmeze dönmeye başladı yavaş yavaş değil mi?
Evet, dönmeye başladı galiba.
Köpük ne zaman oluyordu? Tam olacağında değil mi?
Evet, bu köpük tamamen kızaracak, kıpkırmızı incecik köpük olacak.
Evet, artık
Baba gidiyor musun?
son düzlüğe girdik arkadaşlar. İyice pekmeze doğru döndü. Savururken bile ağırlaşıyor. Şu anda yüksek ateş vurursanız arkadaşlar bu kazanda hiçbir şey bulamazsınız. Hepsi taşar gider. İçinde hiçbir şey kalmaz. Pekmez kaynatmayı bildiğim için zaten gülleciyi güzel yapıyorum. Ben oradan öğrendim. Evet.
Çıkar
Ne oldu? Pekmeze döndü.
Bak tabaktan kaydı gitti bu yana örtememeli. Örtüyorsa
Hadi şu tarafa git be.
Duydunuz mu arkadaşlar? Mesela tabaktan bir taraftan bir tarafa kaydırdığın zaman arka taraf açık açılmayacak, yani örtülü kalacak. Tabağa diktiğimiz zaman arka tarafı örtülü kalacak.
Bak bakayım örtülü mü?
Ben görmem ama elbette.
Ya bak bakayım.
Abu.
Evet. Yaşlı çınar.
Anam bitmez olmuş ha. Baksana. Pekmez.
Kendi alınalı bayağı oldu bundan. Buradan alın.
Oldu, alın, pekmez oldu ben.
Sen hendini aldıktan ki kaynıyor anama.
Şimdi.
Kendi. Ver bakayım. Bak dudakla yapışıyor.
İçine.
İleri git. İleri git de buraya gel.
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, evet.
Pekmez alacaklar gel.
Şu anda pekmez artık kazana girmeye başladı.
Geri gel oğlum.
Şimdi dinlenmeye başlayacak artık.
Baksana iyice incecik oldu, kızardı köpüğü.
Hı. Ağırlaştı zaten.
İşte ağırlaşır.
Oturduğumda böyle değildi.
Ağırlaşır öyle oldu.
Ağırlaştı.
İyi.
Acıkıp parayı aldım.
Ama su dedim ben ama hayır sen eline bak.
Tabanda kalan ağda oluyor.
Şeyin
Şimdi ben at onları nere bir yere.
o tabaktakini de içine. Şeye de içine.
Evet arkadaşlar, tabanda kalan biraz beklediğimiz takdirde ağda oluyor ama çok fazla da bekleyemiyorsun çünkü yağın bu.
Aman dök
Ne yapacağız şimdi? Evet, ikinci sıra dökülüyor. Paketlemeye başlayacağız şimdi. Evet.
Finish.
Şunu tutsana be.
Final.
Şunu oraya koyacağım.
Arkadaşlar o kutuyu da kaç yıl oldu ben yapalı bak.
Kalkamayın, şunu bir elimden alıverdim. Koyacak yer bulamadım. Heh.
Evet arkadaşlar.
Koluma dayanamadım ben.
Ha.
Evet arkadaş. 12 ayın hasatı. Yani şimdi üzüm yaptık deyip geçilmiyor. Ne yapıyorsun? Bunun işte efendim şimdi başlayacak kış bakımları, kış ilaçları, bahar bakımları, efendim işte budası, ilacı, suyu, içinin otu topluyorsun. Zaten üzümü topluyorsun, bir günün gidiyor. Efendim geliyorsun, sıkıyorsun, suyunu çıkartıyorsun, mayalıyorsun toprakla, bir günde öyle gidiyor. İki gün pekmezi zaten kaynatıyorsun. Hazır mayalanmış suyu koyduğumuz anda 6 saat sonra kaynayarak pekmeze dönüşüyor. Ne demiştik? İşte 160 kilogram su koyarsan aşağı yukarı 35 kilogram civarında, 30-35 kilogram civarında da pekmez alabiliyorsun.
Onur şu ilaçların arabanın neresinden aldıysan bir oraya koy.
Maalesef çok yorucu bir iş. Burada da ağdamız var. Şimdi ağdayı çekeceğim size.
Ağda deriz yani köpük. Bu biraz sonra iyice koyulaşacak. Bal rengini alacak. Evet. Pekmezin yolculuğu buydu. Bütün arkadaşlara hayırlı olsun. Afiyet şeker olsun.